Herkese merhabalar. Sizlere nefis bir künefe tarifim var. Bu videoyu izledikten sonra siz de künefe yapmanın ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz. Öyleyse hazırlamaya geçelim. İlk önce şerbetini hazırlamakla başlayalım. Bir tencereye 3 su bardağı şekeri koyuyoruz. 3 su bardağı da su ekleyelim. Karıştıralım ve ocağa koyarak 10 dakika kadar kaynatalım. Künefelerimizi birbirinden ayrılması için didikleyelim. Yani ayıralım parmaklarımızla. Aralarına hava girmesini sağlayalım. Bu arada 3 yemek kaşığı tereyağına yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyelim ve erimesi için ocağın üzerine alalım. Erittiğimiz ve ilk sıcaklığı çıkan tereyağını künefelerin üzerine dökelim ve künefelerin her tarafına gelmesi için karıştıralım. Yani künefelerin her tarafının yağlanmasını sağlayalım. Ben 35 santimlik bir tepsi kullanıyorum. Bu tepsi için yarım kilo künefe yeterli gelecektir. 2 yemek kaşığı oda sıcaklığında erimiş tereyağının içerisine yarım yemek kaşığı pekmez ekleyelim ve künefe tepsimizin tabanını yağlayalım. Yarım yemek kaşığı tereyağı daha ekliyorum ve bol yağlı olması için, yani güzel kızarması için her tarafını yağlıyoruz. İkiye böldüğümüz künefenin yarısını alt tabanına yerleştirelim. Bu tepsi için yarım kilo künefe idealdir. Künefeyi her tarafına yaydıktan sonra orijinal hakiki Hatay künefe peynirini ufalayalım ve künefemizin üzerine yayalım. Eğer tuzsuz Hatay peyniri yani künefe peyniri bulamıyorsanız bildiğimiz marketlerde satılan dil peynirlerini de kullanabilirsiniz. Künefelik peynire en yakın peynir dil peyniridir. Dil peyniriyle de yapabilirsiniz. Kalan kadayıfları da üzerine seriyoruz. Üzerine elimizle veya herhangi bir şeyle bastırarak iyice oturmasını sağlayalım künefenin. Yani birbirine yapışmasını sağlayalım. Ben pişirmek için böyle bir aparat kullanıyorum. Bu sayede çok çevirmeye gerek kalmıyor. Siz normal ocağın üzerinde çevirerek de pişirebilirsiniz.
Ocağın altını çok fazla yakmayalım. Aksi halde künefelerimiz çabuk yanar. Üzerine bastırarak pişirmeye devam edelim. Arada bir altına bakarak kenarından kontrol edelim. Evet, gördüğünüz gibi kenarlarından da anlaşılıyor künefemiz kızarmış. Şimdi künefemizi ters çevirelim. Diğer tarafını da kızartalım. Çok güzel bir şekilde kızarmış künefemiz. 1 yemek kaşığı tereyağı ve yarım yemek kaşığı kadar pekmezli karışımdan koyuyoruz ve tepsimizi yağlıyoruz. Künefeyi tekrar şekilde gördüğünüz gibi içerisine yerleştirelim. Ve ocağın üzerine alarak tekrardan kızartıyoruz künefelerimizi. Soğumuş olan şerbetimizin kıvamını da görüyorsunuz. Çok duru bir kıvamda olmaması gerekiyor. Soğumuş olan şerbetimizi ilk sıcaklığı çıkan künefenin üzerine gezdiriyoruz. Ve istediğimiz gibi dilimlere ayıralım. Künefe şerbetini çabuk çekecektir. Çok fazla beklememize gerek yok. Künefecilerde olduğu gibi üzerine de birazcık şerbet gezdirelim ve yemeğe hazırdır künefemiz. Beni buraya kadar izlediyseniz abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayalım. Abonelikler tamamen ücretsizdir. Deneyecek olanlara afiyet olsun.